Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Tower of Run oynuyoruz. Tower of Run Run ee, bu oyun ee, e, neydi adı? Daha önce oynamıştım. Güzel bir parkur oyunu. Bunun Tower of Hell'i de var ama ee, bu Tower of Run'da daha çok gıcık, gıcık olmazsınız. Tower, Tower of Hell'de öldünüz mü? Mesela en üstte öldünüz, tamam mı? Diyelim parkuru tam bitireceksiniz, öldünüz. En aşağıdan doğuyorsunuz. Bu yüzden o bunda checkpoint var. Bunu kafanızın ucunu bile değdirseniz bu mavi şeye mesela ya da başka bir renge fark etmez. Direkt oradan başlıyorsunuz ama değdirmezseniz başlamıyorsunuz. Checkpoint gibi düşünün. Checkpoint mantığı var oyunda. Aşağı düşünce de ölüyorsunuz. Mesela ben kırmızıların üstüne düşsem ölürüm şu an. Öyle bir şey var. Şu anda dört buçuk dakika var. Bu dört buçuk dakikada bitirmemiz gerekiyor. Ben daha sonradan geldim. Normalde bu sekiz dakika. sekiz dakika gibi bir sürede bitirmen gerekiyor oyunu. Zor parkurları da var, kolay parkurları da var. Bunu ben zor geçiyorum. Yani ama şimdi tekte geçtim. <laughs> Ya bak, nazar değdirdim ya. Uf. Senin aşağı düşmedim de. Al öldüm bu sefer ya. Gıcık parkuru. Böyle ya bak. Neyse. Bir şey demeyeceğim. Parkuruma odaklanacağım. Bakalım Yusuf geçebilecek mi? Herkes izliyor. Gözler onun üzerinde. Yusuf geçebilecek mi veya geçemedi. Susuyorum ve parkuruma odaklanıyorum. Gıcık olmaya başladım. Gıcık kap kapmaya başladım. <sighs> Ya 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 ya. Yağlar Yusuf'un başına yağıyor. Yağlar yağıyor. Yağlar, yağlar, yağlar. Böyle gıcık parkurlar geldi mi? Ya bir dahaki seri başlasın çünkü ben burayı geçemeyeceğim gibi. Geçtim be arkadaşlar, sonunda orayı geçtim. Şu anda ilerliyoruz. Tamam güzel, bu parkur basit. Geçtik hemen. Tamam, bu parkur basitti. Yeşiller hemen kolay bir şekilde geçtik. Ya burada bazen takılabiliyorsun ama şanslıysan da şans, şans, şans ya diyemiyorum. Şanslıysan da geçiyorsun. Ya abi nerede vur, ben bir yere vuruyorum kafama ama nereye vuruyorum? Yere vuruyorum çünkü az zıpladı. Al işte.
Diyorum burada bu parkurda da gıcık kapabilirim. Ha tabii ben oradan zıplamak var da benim şanssızlığım oluyor bazen. Tutuyor benim şanssızlığım. Bunları değiyorum saçma bir şekilde, yoksa geçiliyor aslında, kolay bir yer. Abi bak ama benim şanssızlığım az zıpladı temin ya. Şunu yapmayın. Normalde böyle böyle kısa kısa. Ben yolu kısaltmaya çalışıyorum, o yüzden böyle yapıyorum. Yoksa geçiliyor diğer türlü de. Yani böyle böyle de geçilir. Benim yaptığıma bakmayın. Yani. Ben kısa geçmek için öyle yapıyorum ama normalde tabii öyle geçersen hayvayı yersin. Yani hayvayı yemezsin de gerçek pro olanlar geçer yani böyle atlayarak. Ben biraz fazla zıplıyorum. Bazen uçta kalıyorum. Fazla zıplayabiliyorum. Geçtim be, yes. Şurada gıcık kapmazsınız zaten diye düşünüyorum. Benim temin geçtiğim yerde gıcık kapmazsınız. Evet, başlıyoruz. Takıldığım yerlerde videoyu doldur durduracağım. Geçtiğimde de başlayacağız. Yine başta da bu parkur vardı. Yine aynı parkuru geçelim. Ya zorluğu bazen aynı parkur bile olsa bazen şey yapıyor çünkü üstte diğer parkurun şeyine çarpıyorsunuz bazen. Bazen orada takılabiliyorsunuz. Son oluyor bir de. Bak yine zıplamadı. Bazen takılıyor oyun bende böyle. Ya abi. Ha bir de şurada bir şey var. Telefondan oynuyorsanız oraya çok dikkat edin. Ben telefondan oynuyorum ve ikide oraya basabiliyorum. Ne işe yaradığını da çözemedim. Hala. Oyunu on kere oynadım ama hala ne işe yaradığını çözemedim. Şöyle zıplayalım. Burası basit yine. Burası yine basit. Geçelim. Artık ince çizgiler beni işlemiyor kankiciğim. Beni onlarla durdurmaya çalışmayın. Şu ince çizgiler artık benim pro olduğum alanım oldu. Oralar geçiyorum hemen. Oradan zıplamaya çalışıyorsan yani oradan buraya zıpladığını düşünürse hayva yedi, zaten en kolay parkurda da yanar o zaman. Ne yapıyorsun hani şimdi yani, neyse. Bu ne? Parkuru yanmadım bu parkuru ama deniyoruz işte. Yusuf Selim çılgınlık yapıyor. Çılgınlık. Çılgınlık göbek adım. Benim çılgınlığım böyle bir şey. Çılgınlığım böyle bir şey benim. Benim çılgınlığım böyle bir şey. Ha, buradan zıplayacağız. Ha, tamam. Buradan yine aynı yola çıkıyor bu arada, söyleyeyim. Yani iki taraftan da olur, hangisi size kolay geliyorsa.
Şöyle çıkalım şuraya da. Daha bayağı bir yol var. Ben durdurayım, biraz geçeyim şunları. Evet arkadaşlar. Ya. Yine başladık. Son parkurdayız. Bakalım. Bir dakika içerisinde bu parkuru da bitirmem lazım. Bunda saniyeler de çok önemli.
Bunlar gel ya. Cımız mezun kırar
Ben şu anda çok dikkatliyim. Hadi, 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 hadi. Son parkurdayım. Yusuf Selim pür dikkatle gidiyor. Gidiyor parkurda pür dikkat. Oh, oh, oh.
Babam oturdu mu bu tarafta kapıda namazı?
Geçtik. Tamam ne?
Çık bana.
Ne tamam ne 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 tamam bekle ne ne bekle bir dakika.
Bekledim evladım, bekledim, bekledim. Seni beklemez miyim? Ben seni yiyeceğim, ben seni
Böyle bir yer. Burası da böyle bir yer.
yiyeceğim seni.
Pro mekanı. Buralarım mekanı, buralarım, buralarım. Buralarım mekanı burası. Burası proların mekanı. Bakın burada da resmim var. Evet, bir dahaki parkura geldik. Ama burada videoyu bitireceğim. Haydi bay bay. Bay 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 bay. Bakalım dur, shop'tan da bir şey alabiliyorsak alalım. Yok ama bunlara gerek yok. Daha ileriki bölümlerinde güzel şeyler alacağız. Yani ya da şimdi arkamdan bir şey çıksın diye alalım. <laughs> Sırf çıksın diye. Alalım. Aldık bunu. Hadi bakalım. Bekle. Galiba çıkacağım. Hadi çık. Aldık ya. Oğlum kardeşim kazıklanmayalım. Ayağına kapından kafam sen. Ha. Arkamdan böyle şeyler çıkıyor. Neyse hadi bay bay. Görüşürüz. Görüşürüz. Görüşürüz.